Mehmet. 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 Bırak çıksın, bırak.
Rezilliklerimiz.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Bu tarafa gelsin abi.
Hadi.
Çek abi, çek, çek. Biz bu insanlarız ha. Biz bu insanlarız.
Kayıta devam ediyor. Kura çekilmiş.
İlk itiraz eden oydu, oydu.
Namussuzdur oğlum. Şerefsizdir.
Yazıklar olsun lan. Pazar hep sen olsan olur lan.
Burada da Hamza abi niye gidip yardım ediyor, ben onu anlamadım.
O da yeğenidir. Cano! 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 Gel sen buraya otur. Gel sen buraya otur.
Bak hele bir tane de namusu yüzünden.
Oğlum otur, ağzını otur. Gel sen buraya.
Konuşma lan, konuşma, konuşma. Bırak, çıkacak abi, çıkacak.
20 kişi kursun. Pazar 10 kişiyle pazar. 10 kişiyle pazar.
Eğer bir tane hesabı var, gelen adamın. Galiba sen o sene ben de şimdi hayırdır ya.
Hocam yetmez mi? Yetmez mi? Niye çekmedi?
Bak, Rıdvan'ın kardeşi, onlar hepsi ve biz haktan yanayız. Mehmet.
Halim nerede? Halim nerede? Halim kaçtı, burayı şey yapıyor. Tek başına.
Tamam, bırak abi. Bir kişi olsun abi, ne olacak? 10 kişi.
Zaten Mehmet, Mehmet. Biz 10-15 tane file verecek dedik abi. Ha, bırak. Güzel.
Tek konuşsun abi.
Videoları var, videoları var. Bırak kursun. Tek başına bırak kursun hele. Bir çiçek de, tek başına bir çiçek de gül açacak.
Mehmet. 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 Bırak çıksın, bırak.
Rezilliklerimiz.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Bu tarafa gelsin abi. Hadi. Çek, çek, çek. Biz bu insanlarız ha. Biz bu insanlarız.
Kayıta devam ediyor. Kura çekilmiş.
İlk itiraz eden oydu, oydu.
Namussuzdur oğlum. Şerefsizdir.
Yazıklar olsun lan. Pazar hep sen olsan olur.
O dedi Hamza niye gidip yardım ediyor, ben onu anlamadım.
O da yeğeni. Cano! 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 Gel sen buraya otur. Gel sen buraya otur.
Bak hele bir tane de namusu yüzünden.
Oğlum otur, ağzını otur. Gel sen buraya.
Konuşma lan, konuşma, konuşma. Bırak çıkacak abi, çıkacak.
20 kişi kursun. Pazar kişiyle 10 kişiyle pazar.
Hocam yetmez mi? Yetmez mi?